Benim tek hayalim. Kalbim bir hal sebebi zalim. Değerli arkadaşlar, hanımlar, beyler. Canlı yayındayız. Yayınımıza teşvik etmenizi bekliyoruz. Hoş geldin. O Nehir Yılmaz. Hoş geldin, hoş geldin. Nehir, nasılsın, iyi misin? Vallahi parka geldik dedik bir canlı yayın açalım bakalım kim var kim yok. Öyle bir sohbet edelim dedik. Kadırma çay. Evet, buyurun gelin. Canlı yayınımız. İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim Nehir. Ben de çok iyiyim vallahi bugün. Dün yayın açtık, kimse gelmedi. Öyle canım sıkıldı. Bugün dedik bakalım şansımızı deneyelim, deneyelim bakalım belki abonelerimiz gelir. İşte geliyorlar. Allah razı olsun herkesten. Yeni gelen. Evet, sen varsın. Baş tacısın. İyi ki varsın. Oo, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Aleyküm selam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Mardin'den herkese selam olsun. 100.000 kutlu olsun. Teşekkür ederim. Evet, 100.000 aboneye ulaştık vallahi sayenizde, desteğinizle. İyi ki varsınız. Hep var olun. Yakında plaketimiz de gelecek inşallah. Şerik. Onu da sizin için alacağım. Size teşekkür mesajı göndereceğim. Doktor işi o, ne oldu? Ne doktoru? Çorum Spor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Mardin'den herkese selam ve saygılar. 100.000 aboneye ulaştık. Desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hep var olun. Baş tacısınız. Seviliyorsunuz. Abi çiçeği niye ikide bir kokluyor? Çiçek çünkü ismi çiçektir. Kokusu çok hoştur. Bu yüzden kokluyorum. Güzel şeyler koklanır. Değil mi?
Güzel şeyler koklanır, koklanır. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldin, hoş geldin. Mardin'den selam olsun herkese. Ben seni takip etmiyorum. Edeyim mi? Canım kardeşim, tabii ki takip için yayın açtık. Hep beraber sohbet edeceğiz. Beni takibe alın, kanala abone olun. Şu an Nehir yayını beğenin. Arkadaşlar yayınımızı da beğenin valla. Yayınımız beğensin, keşfet olsun. İnsanlar, arkadaşlarımız gelsin, sohbet edeceğiz. Abi arkadaş, arkadaki kuş sesleri çok güzel. Ha, geliyor mu size? Ha, kuşlar var. Evet evet. Kuş sesleri huzur verici. Huzur verici oluyor kuş sesleri. 246 kişiye Mardin'den kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. İyi ki varsınız. Hep var olun. Baş tacısınız. Seviliyorsunuz. Hepinizi çok seviyoruz. 246 kişiye Mardin'den kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Değerli arkadaşlar, hanımlar, beyler, yayınımıza teşvik ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şu an izlediğiniz yayını beğenirseniz, like atarsanız sevinirim. İyi ki varsınız, hep var olun. Aleyküm selam, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hanımlar, beyler. Size biraz parkı gösterelim. Evet, karşı taraftan insanlar oturmuş. Oy vay vay. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Bu da suyumdur. Mardin'den herkese selam olsun. Aya Cahaya hi aleyküm selam Aya Cahaya. Aleyküm selam, hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Baş tacısınız, iyi ki varsınız. Seviliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, hanımlar, beyler. Yayınımıza teşvik etmenizi bekliyoruz. İyi ki varsınız. Hep var olun. Baş tacısınız. Seviliyorsunuz. 100.000 aboneye ulaştık. Teşekkür ederiz herkese. Emeği geçen herkese. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz.
Eskiler hep taş misali, gözlerinde çilesini yaşadığım nereden belli? Gecem dertli, gülüm dertli. Gecem dertli, gülüm dertli. Bugün dertliyiz. Dertli şarkısını söylüyoruz. Değil mi? Cane cane cane. Yeni gelenler hoş geldiniz. Baş tacısınız, seviliyorsunuz. Şöyle gözlüğümüzü takalım. Cane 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 tırşıkı beni. Kimse yazmıyor artık. Hayırdır? Kimse bir şey yazmıyor. Yoksa ben mi görmüyorum? Yazmıyor. Yazıp da bana mı iletilmiyor? Yorum yapmıyor kimse. Yorumlarınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Seviliyorsunuz, baş tacısınız, iyi ki varsınız. Vezbi halim çiker yari. Aha, birisi. Herkese selam ve saygılar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başka yayında görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hep var olun. 100.000 abone olduk. Her emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Siz olmadan bunu asla başaramazdık. İyi ki varsınız. Seviliyorsunuz. Baş tacısınız. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bu çiçekler size gelsin. Parktayız. Kuş sesleri geliyor. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir. Vezbi halim heder sali.